Şimdi Miniso'dan ve Mumuso'dan yaptığım çok da gerekli olmayan alışverişlere bakalım hep birlikte. İlki şöyle bir saç sosisi aldım. Ama ben bunu böyle ayrı ayrı iki parça, burayı ayrı, burayı ayrı saracağım zannediyordum ama şöyle bir bütün. Şöyle bir şey almışım. Yine bunu da saç videolarımda kullanmak için aldım. Şöyle saçınıza böyle sabitliyorsunuz. İşte böyle sprey falan sıkıp bekletip böyle yapınca böyle saç böyle ortadan havalı bir şekilde ayrılan bu saç şeyini aldım denemek için. Bir tane oje aldım. Birinin rengi şöyle aldım. Onun rengi de böyle. Bir göz maskesi aldım. Bunları böyle sanırım buzdolabına koyup donduracağım. Sonra da sabahları gözüme takarım diye aldım. Şöyle. Bunları böyle buzdolabında saklayacağım. Sabah şiş, gözlerim şiş olduğunda şöyle takarım gözüme. Bir tane şöyle bıyık ağdası bandı. Seyahatlere çıkarken yanımda taşımak için şöyle sprey şişelerinden aldım. Yine saç yapacağım videolarda kullanmak için şöyle çok tatlı tatlış tokalar aldım. Bir de şöyle versiyonunu almışım. Topuz tokası aldım. Bakın. Şöyle gözükecek. Şöyle iki tane lastik toka aldım. Şöyle bir çocuklar için işte bebek lastiği ve küçük lastikler olan bir toka seti aldım. Şöyle işte seyahat çantaları. Ben böyle her şeyi organize etmeyi çok seviyorum. Şöyle klipsli bir ışık aldım kendime. Ay ne kadar fark ettiriyor ya şu ışık bile. Kore marketlerinden yaptığım alışverişim bu kadardı. Bir dahaki alışverişlerimde görüşmek üzere.